Çimento sektörü 2023'ü bir önceki yıla nazaran büyümeyle gerçekleştirdi. Dolayısıyla bizim açımızdan aslında verimli bir yıl oldu. 2024'te de aynı performansı bekliyoruz. Yani tonaj olarak şöyle söyleyeyim, 65 milyon ton iç pazarda, 19,5 milyon ton da ihracatta bir tüketimimiz söz konusu oldu. Yine aynı oranları bu sene de 2024 için de bekliyoruz.
Enerji üretiminden bahsettiniz. Çimento fabrikalarının enerji üretiminde önemli bir bertaraf unsuru da olduğunu bahsettiniz. Yani çevreye duyarlı tesisler olduğunu bahsettiniz. Bu konularda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi çimento fabrikaları doğal bertaraf merkezleridir. Bizim bertaraf edemeyeceğimiz neredeyse bir ürün yoktur. Çünkü çok yüksek ısıda fırınlarımız çalıştığı için evsel atıklarından tutun da lastiğe kadar, lastiğin hatta katı atıkların dahi bertaraf edildiği bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim aslında Avrupa Birliği'nde olduğu gibi bir bilinçle Türkiye'de de evsel atıkları değerlendirmemiz lazım ve bunu yakıta dönüştürmemiz gerekiyor. Bu hem karbon emisyonunu otomatik olarak azaltıyor hem de şehirlerimizde çöp birikintisinin meydana gelmesini ortadan kaldırıyoruz aslında. Yani bu konuda atılan adımlar var ama daha detaylı ve hızlı olunması gerektiğini düşünüyorum.
2023'ü sektör iyi geçirdi işin net bir şekilde. Çünkü 65 milyon tona yakın bir üretim satış oldu, gerçekleşti. İhracatla birlikte aşağı yukarı 80 milyon, 85 milyon tonluk bir satış oldu. Toplam üretimimizin bizim biliyorsunuz 120 milyon ton kapasitemiz var. %60 67'lerdeyiz şu anda kapasite kullanım oranında. Türkiye'nin toplam ihtiyacı da zaten aşağı yukarı 65 milyon ton civarında. Kişi başı 800-750 kilo, 800 kilo hesap edilmesi gerekir. 2024 yılında aynı şekilde 67 milyon ile 65 milyon ton arasında bir tüketim olacağını hesaplıyoruz. İnşallah bunu da gerçekleştiririz.
Konuşmanızda da biraz belirttiniz ama yani çimento fiyatlarının özellikle enflasyonun bile altında kaldığını fiyatlarının belirttiniz. Beton fiyatlarının çok fazla arttığını, gayrimenkul sektöründe konut fiyatlarının çok fazla arttığını belirttiniz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, beton fiyatları da çok fazla artmadı. Normal onlar, o da beton fiyatları da normal olaraktan enflasyonun altında bir artıştan oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Neticede bir deprem oldu. Bu depremden dolayı da biz mümkün olduğu kadar fiyatlarımızı artırmadan devam ettirmeye çalıştık. Maliyetimizin kurtardığı noktaya kadar. Bir noktaya geldikten sonra aşırı derecede döviz artışları olmaz, döviz ve ham maddelerimize artışlar olmasına rağmen bizim artışımız %30'larda kaldı. Final artış, yani üretim geçen sene 1 milyon 550 bin lira olan çimento şu anda 2 milyon 100 bin lira. Yani baktığımızda %30-35 civarında bir artış var.
%30-35'lik artış.
Enflasyon %65. Konuttaki enflasyonu ben bilmiyorum. Siz benden iyi biliyorsunuz.
Yani %105 diyorlar ama
Ben ona size bırakayım.
biz resmi rakamları açıklamak zorundayız.
Ben de resmi rakamlar olarak %105 olduğuna göre peki hep bizi bahane diyorlardı. Biz %30 35 artırmışız. Niye konut %105 arttı? Hep bizim başımıza yani çimentocular artırdılar, betoncular artırdılar da hep üzerimize baskı kuruluyor. Arkadaşlar yani en büyük algı zaten burada sıkıntımız, en bizim sıkıntımız burada. Şu anda bakın 100 metrekare bir ev yaptığınız takdirde burada kullanacağınız ortalama 70 metreküp beton vardır. Bu 70 metreküpün toplamı bugünkü fiyatlarla 2000, 2100 lira beton, 2000 lira kabul etsek 140 ne yapar? 140 bin lira yapar. 140 bin liranın içerisinde bu yüzde eğer 30 C30 beton döküldüyse bunun içerisinden %30'u betondur, çimentodur. %30'unu alırsanız 140 bin, 150 olsa %30'u 50 bin lira, 45-50 bin lira yapar. 50 bin lira. Şimdi konut fiyatlarını biraz önce arkadaşlarımız ifade ettiler. 3,5-4 milyondan aşağı konut fiyatının olmadığı söylendi.
O da en uygunu başlıyor.
Peki 3,5 milyon konutun veyahut da 3 milyon kabul etsek konutu, en ucuzunu kabul etsek 100 metrekare bir konutun bizim içerisindeki çimentocu olarak da maliyetimiz 50 bin lira.
50 bin lira. İnanılmaz bir uçurum var arada.
Biz buna şaşıyoruz. 50 bin lira %100 artırsanız 100 bin lira yapar. %100 artırsanız 100 bin lira yapar. 3 milyon olması için sebep neydi? Biz bilmiyoruz. 2 sene önce 1 milyondu bu.
Peki ihracat da var değil mi efendim?
İhracat var. İhracat devam ediyor. İhracat dünyanın aşağı yukarı 80 ülkesine, 75-80 ülkesine değişiyor bu rakamlar zaman zaman o bölgedeki koşullara göre. Ama şu anda aşağı yukarı Türkiye'nin toplam ihracatımız da devam ediyor. Ama geçen seneye göre biraz düşük ihracat. Onun da sebebi transfer fiyatları. Yani gemi fiyatlarının yükselmesi otomatikman bizim uzak yerlere gitmemizi biraz zorlaştırıyor.